Evet, yani Sabiha'nın böyle giyinmişliği var. Tabii ki vücut ölçüleriniz farklı olduğu için onda durduğu gibi sende durmuyor.
Durmuyor.
Ama Gülşah'ın dediklerine katılıyorum. Yani bunu en azından kendi bedenine uygun bir şekilde kombinleyip daha jilet gibi gelebilirdin. Ee, güzel parçalar kendi başlarına. Hele o şeyi çıkışta alırım. <laughs> Çok beğendim. Ee, neden olmasın? Evet. Sabiha'sın. Saçını kesmeden önceki halde olabilir. Kendince gidip şuursuzca kaynak yaptırdığı dönemde olabilir. Neden <laughs> olmasın? Fena değilsin.
Teşekkür ederim. Şimdi e, Sabiha'yı ben fazla tanımadım. E, televizyonda da genelde çıktım ya çay doldurmaya gidiyordum ya bulaşık yıkamaya gidiyordum.
Hı. Zap mı yapıyordun? <laughs>
Aynen birazcık o, ona tepkim vardı, ondan dolayı izleyemedim.
Ya bak, bak Allah'ın işine.
Buraya geldiğim hafta da yoktu.
Onun yerine kendini koyman gerekli şu an.
Evet.
Demek ki hayatta hiçbir şey için büyük konuş, büyük şey yapmayacaksın,
Tabii şimdi onu
Ya.
düşünmeyeceksin.
kendime yerine her şeyini düz tuttum.
Aynen öyle.
Düz gördüm çünkü. Hep siyah gördüm. İlk geldiğim günde aynı böyleydi. Simsiyahtı.
Sabiha çok iyi kombinler yaptı.
İspanyol paçası vardı.
Kaç tane kolyesi olan bir yarışmacımız bir. Sen kombin olarak çok benzetememişsin. Benim fikrim bu. Ee, iki, tavır olarak en azından o enerjiye girseydin, ben aksan falan onlara bakmam. Sen kendi aksanında bir Sabiha'nın enerjisine girseydin, hareketlerinde şunlar olsaydı, yani Sabiha'nın sert bir tavrı var biliyorsun ve net bir tavrı var.
Agresif olabilirdin.
Sabiha taklit edebileceğim birisi, kendi yerine koyabileceğim birisi.
Evet.
Dolayısıyla bu enerji bir ta geldi mi, tatlı tatlı böyle dolaşıyorsun yani. Ne yaptın, ne, ne çalıştın da geldin? Ne oldu yani?
Ya ben Sabiha'yı tanımıyorum. Tanımadığım için de burada üç dört gündür
O zaman açıp biraz
Ay ne güzel
görüyorum.
izleseydin.
bak. Biz burada herkes birbirini çok mu tanıyor yani? Sen de kaç haftadır buradasın ve programı izleyerek geldin. Hiçbir şey yoksa geceden oturursun, açarsın bölümleri, Sabiha'nın bölümlerini izlersin. Sabiha net zaten burada olduğun kadarı da yeter. Dışına çıkmıyor karakterin.
Ya aç, açıp baktığımda
O bakışları. Sen çalışmamışsın hayatım. Çalışmamışsın.
Yani az çalışmışsın be.
Çalışmamışsın. Az çalışmışsın veya
<laughs> Öyle diyelim.
Ama Sabiha'nın kıyafetleri, Sabiha da giydi
çalışmamışsın veya...
Evet, evet, giyer.
böyle.
Yani bu kadar değil. Sabiha'nın bence bu kadar e, daha yani bu kombin dökü, dökülüyor.
Ya ben ama tenkit ettiklerimi
Jiletini giyer. Sabiha bunun jiletini
Yani o
söyledim.
giyer.
botları giymez onun altına, eşofmanın altına şey yap.
Ama işte tenkit ettiğimi söyledim ama Sabiha bu tarz giyinir, eksikleri var.
Ettin sen.
Bunun jiletini giyer işte, onu diyorum.
Ne, tamam, ona göre bir puan vereceğiz.
Aynen öyle.
O zaman puanlarımızı veriyoruz.
Ona göre puanını not aldık. Senin yerine alalım.
Seni yerine alalım, evet.
Sıra geldi puanlarımızı açıklamaya.
Ee, buraya. Evet.
Evet, bugün puanlarımızı açıklamaya Rabia ile başlayalım. Ben başlayayım isterseniz. on.
Dokuz.
On.
On.
Ceren. sekiz.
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 Yedi.
Bahar. bir.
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 Gerçekten kalemim bile Bahar'ın notunu yazamıyor. Bir.
Bir ben. On.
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 Sabiha. On. Yıldızlı.
On. Bugünün yıldızı.
Yıldızların altında. On.
Yıldızlı kalpli on.
Özde. On.
On.
Beş. On.
Ay.
<laughs> Özde bayılırım ya.
On.
Ve son olarak Ayşegül. Yazmıyor da kalemim. Tükendi kalemim yönetmenim. Yedi.
Yedi.
Sekiz.
Yedi.
Evet, hepimiz puanlarımızı açıkladığımıza göre ben her hafta olduğu gibi klasik olarak bir Müge Hanım'ı podyuma davet edeyim. Alkışlarla.
Hoş geldin Mügeciğim.
Hoş geldiniz Müge Hanımcığım.
Hoş buldum.
Nasılsınız? Gelin böyle.
Teşekkür ederim.
Bakayım ne var orada? Yaşam ağacı gibi duruyor.
Evet, yaşam çiçeği.
Yaşam çiçeği gösterelim.
Yaşam çiçeği. Yaşam ağacı.
Şöyle gel. Şunu gösterelim çünkü çok güzel.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Yaşam çiçeği.
Ee, hayat çiçeği mi bu?
Yaşam çiçeği.
Yaşam çiçeği pardon. Şöyle. Acaba kimin boynuna gidecek? Sizi podyuma alabilir miyim?
İnşallah. Tabii ki teşekkür ederim.
Ay Müge ne kadar zayıfladın sen. Çok güzel gözüküyorsun.
Evet, yine zayıflamış.
Teşekkür ederim.
Bu arada ben başvuru adreslerimizi hatırlatayım. doya doya moda nokta biz, talya et talya prodüksiyon nokta com. kırk iki beden ve üstü hanımların başvurularını bekliyoruz. Sosyal medya adreslerimiz, Instagram'ımız doya doya moda, Twitter'ımız doya doya moda T V sekiz.
Bu arada Müge Hanım'ın kıyafetine baktığımızda Mügeciğim şu ten rengi, ten rengi hep diyoruz ya size işte ten rengi bir ayakkabıyla nasıl bacak boyunuzu uzatacağınızı da görebiliyorsunuz.
Bileğinin kesildiği yerden bahsediyorsun değil mi? Tam or- oradan olmalı.
Her yani ayakkabı genel ten olduğu için siyah giyse mesela hiç şey olmayacak.
Aynen. Kesmiyor.
Bacakların çok güzel, müthiş görünüyorsun.
Şu an hatasız mı olmuş? Çok teşekkür ederim.
Hafta arası aldığı puanlar bugün aldığı puanlara eklenince Çok da zaten uzatmanın bir manası yok. Sonuç belli. Bugünkü mükemmel performansıyla Sabiha oluyor.
Beşinci kolye.
Beşinci kolye.
Kendin olarak al bence.
Sabiha ol lütfen.
Sabiha.
Sabiha.
Tamam da çok mutlu oldum. Hiç beklemiyordum. Bekliyordum ama bu anlar beni bir tereddüt etti. Acaba mı falan dedim böyle. Oh be.
Yine yaşam çiçeği değişik bir e, tasarım yaptık ve size
Yine bana geldi.
Yardım edeyim mi?
denk geldi. Evet.
Ve e, döndüğümde söylemiştim. Rabia gibi düşüşte değil yükselişte olacağım.
Bunu alayım ben.
Döndüm ve kolyemi boynuma takıyorum.
Çok teşekkür ederim Kemal Beyciğim. Evet, boynu da boşmuş.
Hakkım mı?
Ne kadar?
Evet.
Evet, bilerek bıraktım.
Şöyle yardım.
Uzun da bir zincirli kolye galiba. Daha buralarda değil mi kullanılıyor Müge?
Evet. Evet Seray Hanımcığım.
Durun bir saniye ben şuradan.
Çok pardon.
Bahar Candan'dan çıkamıyordu Sabiha.
Hoşuna gitti.
Sabiha ol.
Tamam Kemal Bey.
Evet, Sabiha olmazsan takamayacaktım.
<laughs>
<laughs>
Ay yıkılıyor kolyem.
Çok teşekkür ederim. Güle
Güle güle kullan.
Ay,
güle kullan.
Bravo,
çok teşekkür ederim.
İyi günlerde
Çok sağ olun.
alkışlıyoruz.
kullan.
Kendinize çok iyi bakın Müge Hanım.
Mügeciğim teşekkür ederiz aşkım.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Sağ ol. Sağ ol Müge.
Ay hiç gidesim de yok.
Şimdi hislerini alayım.
Çok mutluyum. Yani gerçekten hak ettiğimi de düşünüyorum ki hak ettim ki sizler de bana bu puanı verdiniz. Size de çok çok teşekkür ediyorum. Ee, yeniden Istranca Dağları'nın tepelerinden böyle bir bakış atıyorum ve yerime geçiyorum.
Teşekkür etmen gereken biri daha var.
O sen değilsin Bahar. Sen bana teşekkür et ki ben seni bu kadar iyi canlandırdım. Senden de iyiydim.
Bahar canlandıran.
Evet.
Şimdi söylemem gereken bir şey var.